Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Allahu ya Mu'in, ya Hannanu ya Mennan, ya Kerim ya Gaffar ya Rahim ya Rahman. Kıymetli müminler, cemaatle namazda birinci safın faziletiyle alakalı hadis-i şerifler okumaya başlamıştık. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor bir hadis-i şerifinde: erkeklerin saflarının en hayırlısı birinci saftır. Yani makbuliyet açısından, fazilet açısından en hayırlı saf birinci saftır. Fazilet açısından en az saf, en azı olan o da sonuncu saftır buyuruyor Efendimiz aleyhissalatu vesselam. O yüzden yani ön saflarda olmaya gayret etmek lazım. Tabii şöyle bir düşünüyor insan, ön saflarda nasıl oluruz? O zaman demek ki camiye erken gelmek lazım. Değil mi? Camiye erken gelen öne geçer. Biraz geç kalan illa ikinci safa düşer, üçüncü safa düşer. O yüzden camiye erken gelmek lazım. Efendimiz aleyhissalatü vesselam birinci safı bu şekilde bize tavsiye ediyor. Şimdi şöyle bir hadis-i şerif var. Yine Efendimiz aleyhissalatü vesselam buyuruyor. Şüphesiz Allah ve melekleri saflarını birleştirenlere rahmet ederler. Hani kollarımız birbirine değiyor ya, omuzlarımız birbirine değiyor. İşte Allah ve melekler böyle safları birbirlerine birleştirenlere, sık duranlara rahmet ederler. Tabii şu an duramıyoruz. Rabbim o günleri yeniden görmeyi nasip eylesin. Ondan sonra işte yani kıymetli müminler, mesela ben şunu çok yaşadım bir imam olarak. Şimdi dönüyoruz geriye. Ondan sonra diyorum ki kıymetli müminler, saflarımızı sık ve düzgün tutalım. Allah'ın rahmeti, bereketi, feyzi üzerimize olsun. Bu hadistir. Sevvifü sufufeküm diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Yani hatta Efendimiz bazı olurmuş Aleyhisselatü Vesselam birinci safı tertip edermiş. Ondan sonra ikinci safa geçermiş. Yani şimdi buradan birinci saf gözüküyor ama ikinci saf gözüküyor mu? Gözükmüyor. Buradan aradan ikinci safa geçermiş. İkinci safı da tertip edermiş. O kadar önemli. Ondan sonra namazdan çıkıyoruz. Ondan sonra abimiz diyor ki hocam iyi iyi de güzel diyorsun da şu saflarımızı sık tutalım demesen olmaz mı? Sıkılıyoruz biz. Bunalıyorum ben. Bunalıyorum madem, bak Allah açtı. Rahat rahat kıl namazını. 1,5 metre, 1 metreyle şimdi namaz kılıyorsun. Halbuki makbul olan yani kolların birbirine değmesidir. Bak Efendimiz ne buyurdu? Allah ve melekleri safları sıklaştıranlara rahmet ederler. He tamam, hepten de sıkılırsan o zaman insan kendi namaza da veremiyor. Ama en azından bir kolumuz değsin birbirine.
Öyle arada 5 santim, 10 santim oldu mu olmuyor ki yani. Havası kaçtı namazın. Evet. Bakın Efendimiz ne buyurdu aleyhissalatü vesselam? Hadis-i şerifin devamında Allah katında bir kulun saftaki açıklığı kapatmak için attığı adım kadar sevdiği başka bir adım yoktur. Ya ne kadar önemli. Saftaki açıklığı kapatmak için bir kulun attığı adım kadar Allah katında başka daha değerli, daha sevimli başka bir adım yoktur buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ön safları doldurmak yani. Safları birleştirmek. Mevlam bizlere de nasip eylesin inşallah. Evet. Yine kıymetliler şöyle Efendimiz buyurdu. Birinci saftakilere Efendimiz 3 defa rahmet okudu. İkinci saftakilere bir defa rahmet okudu. Yani bu hangi neyle alakalı? Birinci safın faziletiyle alakalı. Demek ki birinci saf 3 kat daha fazla. Ondan sonra 2, 3, 4 böyle azala azala gidiyor. O rahmet azala azala. İşte onu da şöyle söylemiştik. Tabi imamın arkasındaki en faziletli yer imamın arkasındaki. Sonra o arkadaşın yani imamın arkasındakinin sağındaki. Sağ, sol, sağ, sol. Fazilet böyle gidiyor. Bir saf doldu. Ondan sonra ikinci safta imamın tam arkasında olan. En faziletli olan ikinci safta. Ondan sonra sağ, sol, sağ, sol bu şekilde gidiyor. İşte sağ, sol, sağ, sol gittiğinden dolayı imamın cemaatin tam ortasında namaza durması makbuldür. Ya da cemaat kendini ayarlayacak. Mesela işte imam durduğu zaman namaza dikkat edecek. İşte sağdan soldan eşit durmaya çalışacaklar. İşte o zaman demiştim ben. Mesela bazen böyle oluyor. Hani işte eski zamanlardayken ondan sonra bir yıl iki yıl önce şimdi mesela imamın arkasında akşam namazını kılıyoruz diyelim. Cemaat biraz daha az oluyor. Ondan sonra şimdi şurada birisi var, tamam. Şimdi şurada iki kişi var. Bu tarafta iki kişi var. Burada 10 kişi var. Şimdi bu tarafa doğru cemaat çoğalmış. Halbuki aslında eşit olması lazım. Yani burada 5 kişi varsa burada 5 kişi olması lazım. Çünkü neden? Fazilet nasıl gidiyor? Sağlı sollu gidiyor fazilet. O zaman şimdi mesela burada 3. kişi yoksa 3. kişinin faziletini buradakiler kaçırmış oldu. Bu ta 10. kişi burada mesela. O zaman illa eşitlemek lazım. Evet. Şu hadis-i şerifi de okuyalım. Bu da önemli. Yine önümüzdeki dersler okumaya devam ederiz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle oldu.
Kâmet getiriliyordu. Kâmet getiriliyordu. Arkadan sahabe-i kiramdan bazıları şöyle yavaş kalktı. Yani böyle yavaş yavaş kalktılar artık öyle diyelim. Ondan sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kâmet getirildiği halde böyle yavaş yavaş o kalkanları görünce Efendimiz şöyle buyurdu. Arkadaşlar ilerleyin, bana uyun. İlerleyin yani ön safları doldurun, bana uyun, sizden sonrakiler de size uysunlar. Peki eğer böyle arkadan arkadan gelirseniz, geri geri kalırsanız eğer sonunda Allah o geri kalanları Allah geri bırakır dedi. Yani buradan şöyle anlıyoruz. Yani belli ki adam böyle bir iştahsız iştahsız kalkıyor. Yani değil mi? Yani o artık aşkı yakalayamadı mı? Çok mu yorgun? Artık bilemiyoruz, o heyecanı yakalayamadı mı? Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki yani böyle siz heyecansız heyecansız veya böyle işte gayretsiz gayretsiz böyle kalkarsanız namaza, Allah korusun gün gelir bu aşk sizden hepten alınıverir. O yüzden Efendimiz ne buyurdu Aleyhisselatü Vesselam? Böyle kâmet geldiği zaman hızlı harekete geçin. Yani böyle gevşek durmayın, geride durmayın, ilerleyin yani. Ön safları doldurun diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu. Tabii ön safları doldurun derken mesela burada Efendimiz buyurdu ki birinci safa kim dursun? Efendimiz öncelikle yaşı ileri olanlar dursun dedi birinci safa. Yaşı ileri olanlar. Ama şimdi şu var. Mesela işte tabii şu an artık böyleyiz artık hani ama mesela bir cuma namazı olsun, veya bir vakit namazı olsun, kalabalık camilerden bahsediyorum. Şimdi mesela birinci saf dolmuş. Ben şunu çok yaşadık yani. Ondan sonra işte genç bir kardeşimiz var orada. Ondan sonra arada biraz böyle bir açıklık var hafiften. Ondan sonra bizim amcamız geliyor. O aradaki açıklığa birinci safın fazileti çok ya. Pat diye oturuyor ya. Bir onu itliyor biraz, bir bunu itliyor biraz. Ama bir şeye benzemedi ki bu. Yani biraz erken gelseydin de birinci safa otursaydın. Şimdi bak oradakileri sıkıştırdın yani. Tamam, birinci safa yaşlıların geçmesi faziletlidir. Efendimiz öyle buyurdu. Bana yaşlı olanlar yakın dursun. Birinci safa yaşlı olanlar yakın dursun. Otursun buyurdu Efendimiz ama o zaman da ona da riayet etmek lazım. Yani biraz önce gelip ön safa geçmek lazım. Ama ön safta yerler dolduysa o zaman ne yapacağız? İkinci, üçüncü saf artık nerede yer bulduysak orada namazımıza duracağız. El Fatiha.